Ecrin belli miktar yumurtayı numaralandırıp x tanesini bir araya getirerek 6 paket yapıyor. Elinde belli miktar A kadar yumurta olsun. X tanesini bir araya getirerek 6 paket yaptı. Arya sadece bir paketi açıp yumurtaların her 8 tanesini bir tane paketi açıyor. Paketlerimden, yani içerisinde x tane olan paketlerden bir tanesini açtı. Açtığı paketleri her 8 tanesini bir araya getirerek 8'li kutuları etiketliyor. Ecrin'in elinde paketleyemediği 35 yumurtası kalmıştır demiş. Hemen şu alt tarafa 35'i yazdık. Evet. Arya'nın etiketleyemediği son kutusunda 3 yumurta kaldığına göre demek ki burada kalanım 3 olacak. Ecrin en az kaç yumurta numaralandırmıştır demiş. Hemen şunu inceliyorum. X dediğim sayı 35'ten büyük olacak. Yani 8'in katının 3 fazlası olarak belirliyorum. Dolayısıyla 8K artı 3. K'ya vereceğim değer için toplam 35'i geçmeli. 4 verirsem sağlamaz. O zaman 5 verdim. X dediğimiz sayı en küçük değer olarak 43'ü alabilir. A sayısı için x çarpı, yani 43 çarpı bölümüm 6, kalanım 35. O da eşittir. Topluyorum ifadeyi. 240, 18 ekledim 258 artı 35 eşittir. Bu toplamın sonucuna baktım. 280, 293 yumurta numaralandırmış olabilir.